Kartlara odaklanın. Bakalım bu videoyu izleyen arkadaşımın arkasından neler çevriliyor olabilir? Kolektife uymadım arkadaşlar. Aldım, kabul ettim diyen. E hatta şöyle olsun. Söylediklerim kendisine uyabilen varsa üzerinde olsun. Yoksa başka videolara bakın arkadaşlar. Hemen şöyle kartlarınızı bakın şu şekilde yaydım. Bakın hiçbir şey yok yani çek, ortalıktan bir şey çekmiyorum. Şuradan alıyorum. Evet. Aziz kartı çıktı. Hmm. Tamam. Yıkılan ne? Kalp kırıklığı, bir zorunlu karar verip ne kartı? Ee, burada ne çıktı kısmısı? Birileri sizin arkanızdan, özellikle arkadaş çevrenizden birileri ee, bir şeyler pozisyon konusunda olabilir yani o kişinin ayağı olduğunu anlayabilirsin. Bir yerden sizi zorunlu bir şekilde, bakın zorunlu bir şekilde indirmiş. Bakın sizin kötülüğünüze bir karar verip bu ilişki anlamında birilerinin parmağı olmuş arkadaşlar. Ee, bu ilişkinin ya da bu güzel giden pozisyon olabilir, iş yeri olabilir. Eğer bir yıkım gerçekleştiyse onun bir parmağı olmuş olabilir. Ve bu konuda güzel yeniden bir size fırsat gelebilir arkadaşlar. Ve siz çok üzülmüşsünüz. O, üzülmüş olabilirsiniz. Bakın burada aynısı çıktı. Evet. Evet. Çok güzel. Siz e, zorunlu biten yerden bir şey de olabilir. Yenilenme enerjisi geliyor arkadaşlar. Yeni bir aşk gelebilir, yeni bir iş gelebilir. Biten şeyden sonra ya birileri sizin arkadaşlar arkanızdan e, pozisyonunuzu düşmeniz için e, iş çevirmiş olabilir. E, ne bileyim sevgilinizle aranızı bozmuş olabilir. Ya da e, mistik yollarla sizin dengeniz, evet, e, Büyü falan bu tarz şeylerle, yani e, doğru olmayan yöntemlerle sizin dengenizi bozmuş olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Fakat kartlar sizin hayatınıza güzel şeylerin gelebileceğini de söylüyor aynı zamanda. Adalet. Bu kişi, siz çok yıkım yakı yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ve size adalet geliyor, gidenler olmuş hayatınızda. Ve siz tılsım kraliçesi, siz çok büyük bir eee, zaman dilimine giriyorsunuz. Size yapılan ne ise bu eşinizle aranızı bozabilirler. Ne bileyim iş yerinde ayağınızı kaydırabilirler. Çok daha güzelini Rabbim size nasip ediyor ve siz bu kişilerin kim olduğunu öğrenebilirsiniz. Umarım e, bakım yaptım yorum sizin hayrınıza olur diyorum. Abone olmayı unutmayın, takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, özel aç açılım için de bana D M atabilirsiniz. Hoşça kalın.